Arkadaşlar, ben çok sinir oluyorum şundan şimdi. Yemek veya cips yerken böyle katır kutur yemeleri, ASMR yapmaları. Yani sinir bozucu bak, açacak kapağını böyle koyacağım masaya. Veya başka bir yere nereye koyuyorsan koy bana ne. Şöyle alacağım. Bu ya yiyeceğim. Bir kere böyle tırnağını çatır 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 yapmaya ne gerek var? Böyle arkaları böyle yazıları böyle cips yapmana ne gerek var? Alacaksın düzgünce. Bitti. Eğer bunlar görürse onları gerçekten çok saçmasınız. Kevin ASMR var ya arkadaşlar, bilir misiniz bilmiyorum ama emojileri canlandırıyor ya. Aşırı sinir oluyorum ben o adama. Neyse. Şu cipsleri öyle yemeyin kardeşim. Yemeyin. Saat tırnaklarıyla bir saat bak brrr yapıyorlar. Tıkır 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 tıkır. Ben cips Şimdi bunu izleyen herkes benimle dalga geçecek. Ama bilin ki gerçekten böyleler. Benim keşfetimi salmıyorlar. Çok sinir bozucusunuz. Takipçilerime demiyorum o. Öptüm.